Çocuklarımız ergenlik dönemine girdiklerinde rehberliğimizi reddetmeye başlarlar. Uyarılarımıza kulak tıkar, hayatlarını kendi bildikleri gibi yaşamaya çalışırlar. Kendi akıllarına güvenirler ama çoğu zaman burnunun ucundaki tehlikeyi bile fark edemezler. Acı sonuçlar yaşasalar da yine de bizi dinlemekte direnç gösterirler. Aynı hataları tekrar tekrar yaparlar. Adeta kendilerine eziyet ederler. Biz ise bir köşede kalbimiz yanarak izleriz. Çünkü yardım etmek istesek de onlar çoğu zaman bu yardımı reddeder ve elimizden bir şey gelmez. Peki bu sahne size tanıdık gelmiyor mu? Aslında biz de Allah'a karşı aynıyız. Onun rehberliğini reddedip kendi yolumuzu seçiyoruz. Oysa Allah bizim göremediklerimizi görür, bilmediklerimizi bilir ve her an bize yardım etmek üzere şah damarımızdan daha yakındır. Tıpkı ergenler gibi biz de ısrarla "Ben bilirim, ben hallederim, benim yolum zaten doğru" deriz. Sonra ne olur? Aynı hataları tekrar tekrar yaparız. Üzüntü, keder, pişmanlık ve çıkmaz sokaklar. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun için sıkıntılı bir hayat vardır. Taha yüz yirmi dört. Biz Allah'ın rehberliğini reddettiğimizde ailesini dinlemeyip acı çeken çocuklara benzeriz. O sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak istiyor. Hadid dokuz. Yeter ki biz "ben bilirim" inadını bırakıp "sen bilirsin Allah'ım" diyebilelim. Tıpkı başı derde giren bir çocuğun sonunda yine koşarak anne babasına dönmesi gibi.